Bu videoda bahsedilenlerin hiçbiri herhangi bir yatırım tavsiyesi kapsamına girmemektedir. Kendi risk analizleriniz doğrultusunda kendi özgür hür iradenizle aldığınız kararlardan sadece sizler sorumlusunuz arkadaşlar. Detaylı, kapsamlı yapacağınız yatırımlardan önce araştırmalarınızı mutlaka yapın ve bu videoyu bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın arkadaşlar. Bu video bir yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle birlikte Terra Luna Lunc cephesini inceleyeceğiz. Fiyat bandı %7 oranında arttı. 4.065'lere geldi. Ripple 2.30 dolarlara çıktı. 2.5 dolara kadar direnci vardı. Ripple'ın dün de konuştuk. Ve Bitcoin Ethereum cephesindeki yükseliş devam ediyor. Özellikle de Ethereum altcoin'ler için çok çok önemli ve bu konuyu da konuşacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. 2 saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın. Öte yandan ufak da bir duyurumuz var. TAKCoin, Trump AI Coin ön satış lansmanı gerçekleştiriyor arkadaşlar. Bizler de ön satışa katıldık. 155 bin adet şu anda elimizde Trump AI Coin mevcut. Görmüş olduğunuz üzere ve listelenmesini bekliyoruz. 7 gün diyor panelde, 7 gün geri sayıyor. Ayrıca arkadaşlar panelde yine Telegram ve Twitter'ları var. Özellikle Telegram'larından TAKCoin'e iletişime geçip merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Dediğim gibi linkler açıklamalar ve yorumlarda kaydolarak ön satış trenine atlayabilirsiniz. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmış. Gel gelelim konumuza. Şimdi öncelikle şöyle gündemle ilerleyelim. Ethereum %22 artışla 2211 dolar bandına gelmiş. An itibariyle zaten 2250 dolarlara kadar yükseldi Ethereum. Bu konu çok çok önemli. Buraya geleceğiz ama şöyle de bir konumuz var. Ripple ile SEC arasında bir dava vardı arkadaşlar ve bu dava tamamen sonuçlanacak. Nasıl sonuçlanacak? Hemen şöyle aktarayım sizlere. SEC, Ripple ve yöneticileriyle devam eden davanın anlaşmaya varıldığını duyurdu. Dün gece duyurdu bunu. Taraflar temyiz başvurularını karşılıklı olarak geri çekerek davayı tamamen sonuçlandırdılar. Ve Ripple yatırımcısı 5 yıldır bu olayı bekliyordu diye haber yapıldı. Ripple ile SEC arasındaki dava uzlaşmaya sağlandı. Ripple 50 milyon dolar para cezası ödeyecek ve konu tamamen kapanacak. Yani bu ne anlama geliyor? Ripple'da, bakın önemlidir. Ripple'da arkadaşlar fiyat bandı şişebilir, yükselebilir, devasa bir pump gelebilir Ripple'da, XRP'de. Fiyat olarak arkadaşlar öncelikli hedefimiz dediğimiz gibi 2,5 dolar 2.52 sentlere kadar yükselmesi direnç seviyesi. Daha sonrasında hemen hemen 2.83'lere %10 ila Ripple'da %23 arası bir fiyat artışı bekleriz. Burada Ripple'da özellikle bu davanın sonuçlanması önümüzdeki günlerde Ripple'a devasa bir pump yaratabilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Terra Lunch Luna'yı konuşacağız. Lunch Luna'da ne durumdayız? Özellikle Ethereum arttı, Bitcoin arttı. Lunch Luna'da hareketlilik var. Bu konuyu bir ele alalım.
Evet, görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar dünden bugüne Lunch Luna'da, Lunch Coin'de daha doğrusu %10'luk bir yükselişle şu anki direnç seviyesi olan 65'lere iğnesini attı. 65'ten sonra gelebileceği direnç seviyesi 72'dir ki önemli bir dirençtir 72. Yani totalde şu anki fiyat itibariyle %11 daha yükseliş alabilirsek biz burada önümüz yaklaşık olarak 83 hatta ve hatta 3.01'e kadar, yani 1.0 daha silebilir. Şu anda 4.0 bandında 1.0 daha silebilir. Özellikle de bakın Ethereum hareketinden doğrudan etkilendi. Normalde Lunch piyasa hareketlerinden böyle çabuk etkilenmezdi. Fakat dava duruşmalarında artık yavaştan son bulduğu bu dönemde Lunch Coin'in do kwon davasının son bulduğu bu dönemlerde arkadaşlar fiyatlarda direkt Ethereum Bitcoin hareketinden etkilenen bir Lunch grafiği görüyoruz. Şimdi dediğim gibi yani şu anki fiyat itibariyle %18 hemen hemen 77-80 bandına, 4.077 4.080 bandına yükselmesini bekleriz arkadaşlar ki bu seviyeler kritiktir. Daha önce 4.077'den ciddi yükselişler almıştı. Bakın burada %10, %45, yine buradan %130 gibi. Yine burada bakın şöyle bir 4 saatlikte %23, yine burada 77'ye iğnesini attıktan sonra %66 gibi yükselişler vermişti. Yani burada 77 ve 80, 4.077 ve 80 Lunch Coin'de kritik direnç kırabilmesi durumunda önü 0 silebilir. Yani 1-0 silebilir. 3.01'lere kadar bile yükseliş görebiliriz. Bu senaryo devam ederse bu Ethereum yükselişi, Bitcoin özellikle zorluyor tepeyi, ATH'ı zorluyor. 110 bin dolar, 112 bin dolar, 120 bin dolarları tekrardan görürsek Ethereum'da, Bitcoin'de o zaman arkadaşlar işte daha güzel bir lunch grafiği görürüz diye düşünüyorum. Haberlerden devam edelim biraz sizlerle birlikte dostlarım. Öncelikle ABD ile Çin'e uygulanan gümrük vergisini önümüzdeki hafta itibariyle %145'ten %50'ye düşürecek. Piyasanın rengi bir anda dediğim gibi 180 derece tersine döndü. Nasıl tersine döndü? Şimdi ABD ilk başlarda bu Çin'e uyguladığı gümrük vergileriyle, daha doğrusu dünyaya uyguladığı bu gümrük vergileriyle piyasayı bayağı bir geri çekmişti. Şimdi bu gümrük vergilerini adım adım geri çekiyor. %145'ten %50'ye geri düşmesi demek gümrük vergilerinin piyasayı tekrardan büyük bir nefes aldıracağı anlamına gelir zaten arkadaşlar. Bu da boğanın ikinci ayağının en azından gelmeyen altcoin boğasını getirebilir diye düşünüyoruz dostlarım. Bilginiz olsun. Bu da önemlidir. Gümrük vergilerinde indirime gidecek önümüzdeki hafta ABD Çin'e uyguladığı gümrük vergilerinde. Hepsini özetleyecek, şöyle toparlayacak olursak da bu dün, daha doğrusu çarşamba günü Fed'in açıklamalarından sonra artık bazı şeyler değişti.
Tam anlamıyla Ethereum, Bitcoin, kripto ve ABD borsalarında arkadaşlar artık yeniden bir bahar dönemi geldiğini söyleyebiliriz ve boğanın ikinci ayağının çok çok az kaldığını, Pump'ın geleceğini, birçok altcoin'de özellikle gelmeyen altcoin rallisinin geleceğini düşünüyoruz. Tabi detaylar geldikçe konuşuruz, yorumlarız ama şu anki durum vaziyet bundan ibaret. Abone olmayı unutmayın, takipte kalın. Ayrıca aşağıdaki linklerden TagCoin, Trump AI Coin incelemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.